Dosyadan yeniden merhaba. Bu hafta dosyada kadınlar var. Üretici, girişimci kadınları izliyoruz. Guinness Rekorlar kitabına en çok düğüme sahip iğne oyası eser kategorisi eklenmesi için başvuru yapan Gönen Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi 1 milyondan fazla düğüm atarak 4 ayda tamamlanan iğne oyası şeftali ağacını dünyaya tanıtıyor. Muhteşem bir işbirliğiyle Gönen'in ve şeftali ağacının dünya çapında tanıtımını sağlayan kadınlar girişimci ruhlarıyla üretimde aktif rolde.
Ben Recai Tekin, Gönenliyim. Gönen Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi'nde genel müdürüyüm. Kooperatifin ilk amacı, kooperatifin de nüvesini oluşturan o iğne oyası sanatını icra eden kadınlarla biz yola çıktık ve ilk amacımız da bu iğne oyasını bir sanat haline getirebilmekti. Yani nasıl ki seramik eskiden bir zanaat idi, ihtiyaç için üretiliyordu. Bugün seramik sanatçılarımız var. Yarın da iğne oyası sanatçıları neden olmasın? İğne oyası da bir ihtiyaç için doğdu ama bir sanat haline gelebilir diye düşündük. İlk örgütlenmemiz böyle başladı. Daha sonra bize dahil olan şeyler oldu. Değişik sanatları icra eden kadınlarımız oldu. Amigurumi bebek yapanlar oldu, seramikçiler oldu. Böylece gitgide bu halka genişlemeye başladı. Ama bizim asıl ilk çıkış noktamız, nüvemiz iğne oyasıdır. Yani Gönen'e ait bir üründür biliyorsunuz. Gönen'e tescilli bir üründür iğne oyası, iğne oyası sanatı. Oradan yola çıktık ama genişleyerek gidiyoruz. Gıda bölümümüz var. Hiç aklımızda yoktu başlarken mesela. Yaşadığımız bölgenin böyle bir özelliği de var. Yani Balıkesir için hani deniyor ya, Türkiye'yi doyuran şehir. Hakikaten öyle işte etiyle, sütüyle, bütün tarım ürünleriyle. O da girdi ister istemez şeyin içerisine, kooperatifin içerisine ve bazen iğne oyasını da sollayarak <laughs> gidiyor gıda bölümü. Şu anda böyle yol alıyoruz. Amacımız aynı zamanda da bu Gönen'e ait olan, Gönen'in ürünü olan, Gönen'e tescillenmiş bir el sanatı olan iğne oyasını dediğim gibi öncelikle sanat haline getirmek, bir de gelecek kuşaklara aktarabilmek. Çünkü yaşadığımız dönem modern çağlardayız. Elektronik çağ yaşıyoruz. İnsanlar artık bu tip şeylerle uğraşılarla pek ilgilenmiyorlar. Yani yeni nesil çok hızlı yaşıyor, çok hızlı tüketiyor. Buna ayıracak zamanı yok yeni neslin. Onların ilgisini çekebilir miyiz diye düşündük. Ve çekiyoruz da hakikaten yeni nesil de yavaş yavaş bunun bir sanat olabileceğine, bununla uğraşabileceğine, evini geçindirebileceğine, para kazanabileceğine inanmaya başladı. Bu çok sevindirici bizim için. Kadın girişimciliği aslında devletin de çok üzerinde durduğu bir şey. Herhangi bir kooperatif kurduğunuzda mesela bir alanınız var kooperatifle ilgili. O alanda iş yapmak durumundasınız. Devletin böyle bir imkanı var kadınlara yönelik. Kadın girişimi kooperatifleri her alanda çalışabiliyor. Yani devlet demiş ki ne iş yaparsanız yapın ama bir şey yapın. Yani kadını üretime katmak yegane amaç bu.
Biz de bu yolu seçtik. Aslında başka bir kooperatif kurup, İğne Oyası Kooperatifi kurup gidebilirdik mesela ama o zaman gıdamız olmazdı. Kadının yapabildiği ne varsa içimize alabilmenin tek yolu kadın girişimi kooperatifi kurmaktı. Ve dediğim gibi her gün yeni yeni şeyler katılıyor. Hiç aklımızda olmayan şeyler katılıyor kooperatifin içerisine. Kadını öne çıkarabilmenin, ayakları üzerinde dikilmesini sağlayabilmenin yolu kadını üretime katmak. Hakikaten bir şey üretmesini sağlamak. Ve bunu yapıyor aslında kadın. Evinde yapıyor, boşken yapıyor, oturuyor, iğne oyası yapıyor falan. Ama bunun bir ekonomik değer olduğunun farkında değil. Yani bunun bir üretim olduğunun farkında değil. Bizim amacımız buydu. Ve şu anda da hakikaten Gönen'de çok yol aldık bu konuda. Mesela burada hemen arkanızda Hüsniye Hanım var. Hiç aklımızda olmayan şeyi kooperatifimize taşıyan, alanı kooperatifimize taşıyan kadındır. Gıda bölümümüzün başındadır şu anda. Kendisi Gönen'de aslında bilinir, tarhanasıyla <laughs> bilinir, yaptığı eriştesiyle bilinir, elinin lezzetli olduğu söylenir. O şu anda hayatı değişmiş durumda hakikaten. Henüz bir şeyimiz yok, bir atölyemiz yok ama kendi evini atölye olarak kullanıyor. Evinde oturacak yer yok, ayak basacak yer yok, tarhana, açılan tarhanalardan. Ve bundan para kazanabiliyor, zevkle yapıyor. Emine Hanım var, Tülay Hanım var. Bunlar zaten bu işi yapan insanlar. Yani Gönenli'nin de bildiği, bu Emine Hanım'ın, bu Tülay Hanım'ın eseridir, oyasıdır dediği kadar sanatkar insanlar bunlar. Bunlar da böyle bir şeyin içerisinde, bir organizasyonun içerisinde görev alarak, yetki alarak, inisiyatif alarak diğer insanlara temas etme şansı yakaladılar. Artık onlar Emine Hanım ya da Tülay Hanım değil, oya sanatçısı Emine Hanım ve oya sanatçısı Tülay Hanımlar ve diğer oya yapan insanlar artık onları bir otorite olarak görmeye başladılar. Bu da çok güzel bir şey. Yani kendi arasında da bir hiyerarşi doğurmaya başladı sistem yavaş yavaş. Yeni yeni katılanlar var. Onlar büyük saygı, hani ustadan çırak usta ilişkisi vardır. Öyle bir şey de yayılmaya başladı yavaş yavaş. Kendileri zaten tanınıyordu. Bölgelerinde bunlar kadınlar, bilinen kadınlardı. Ve oyacı kadınlar birbirlerinin oyalarını tanıyorlar aslında. Yani nasıl ki siz bir İbrahim Çallı, değil mi, tablosunu diyorsunuz ki bu Çallı'dır, bu Renoir'dır, bu Lautrec'tir biliyorsunuz. Onlar da biliyorlar kimin yaptığını. Bu Ayşe'dir, bu Fatma'dır diye söylüyorlar idi. Şimdi artık deniyor ki bu Gönen kadının eseri. Bu Emine Hanım'ın veya bir ürün yaptığında ben bunu Tülay Hanım'a göstereyim, Emine Hanım'a göstereyim, onlar değerlendirsin deniyor artık. Yani bu çok güzel bir şey. Kooperatifçilik hem Türkiye için hem de aslında bütün dünya için çok önemli bir alan. Ekonomide öyle çok büyük bir alan. İşte, kimsenin farkında olmadığı şeylerden bir tanesi de budur aslında Türkiye'de. Kooperatifle ilgili özellikle 70'li yıllarda hatırlarsınız rahmetli Ecevit döneminde kooperatif üzerine çok çalışmalar yapıldı falan ama bir türlü sonuç alınamadı. Daha sonraki yıllarda Globalizmin yayılmasıyla birlikte kooperatifçilik daha böyle sosyalist ülkelerin, komünist ülkelerin uyguladığı bir sistem gibi algılandı. Ondan üzerinde pek durulmadı. Ama bugün gelişmiş Batı ülkelerine baktığınızda hemen hepsinde kooperatifçiliğin çok yaygın olarak uygulandığını ve ekonominin de aslında temelinin buna dayandığını görüyorsunuz. Hollanda bir kooperatif ülkesi, İsviçre bir kooperatif ülkesi, Almanya kooperatifsiz iş yapamazsınız. Fransa'da kooperatif olmadan şarap üretemezsiniz. Kooperatif ekonominin bel kemiğidir ve üreticiyi kendi başına sistem içerisinde var olamayacak bir üreticiyi güçsüzlüğünden dolayı güçlü hale getirmeye yarayan bir enstrümandır kooperatif. Bu anlamda kooperatifçilik bizim gibi ülkelerde daha da önemli hale geliyor aslında. Kapitalin, yani bütün işlerin sermaye sahibi tarafından yapılması değil de sermayesi olan insanlar tarafından yapılması değil, sermayesi olmayan ama işi bilen insanların bir araya gelerek bir güç oluşturmasının tek yöntemi kooperatifçilik. Bu açıdan çok önemli. Devlet hakikaten son yıllarda çok büyük destek veriyor kooperatifler için. Ama bundan yararlanabildiğimizi pek söyleyemem. Mesela bizim kendi alanımızdan bahsedeyim, kadın kooperatifleri alanından. Kadın kooperatiflerinin yapılan istatistikler var. Bakanlığın yaptığı çalışmalar var bu konuda. %60'ı ikinci yıl kapanıyor. Açıldığının ikinci yılına çıkabilen çok az kadın kooperatifi var. Bunun en büyük nedeni üretimin planlanamaması, ürün tedarikinin düzgün sağlanamaması, bu akışın bir türlü organize edilememesi ve kooperatifte yer alan kadınların, kooperatife ürün sağlayan kadınların bir iş disiplini içerisinde değil de zaten işte keyfe keder yaptığım bir şeyden para kazanayım diye olaya yaklaşmasından kaynaklanıyor. Çok güzel ürün, herhangi bir ürünü üretiyor bir kooperatif. Sipariş de buluyor. Çok iyi, iyi de sipariş alıyor ama siparişi karşılayamıyor. Çünkü oradaki kooperatifteki kadınlar bir iş disiplini içerisinde çalışmaya alışık değiller. Onlar sadece işte torununu okula gönderip bir şey yapacak ya da kocası evden çıkacak. Kendi yalnız kaldığında yaptığı işten para kazanmaya alışmış. Halbuki bunu bir iş disiplini haline getirse, ya atıyorum işte bir 9-5 mesaisi gibi bir mesai olsa, gelen talebe yetişmek daha kolay olur. Daha sistemli hale gelir ama dediğim gibi bu pek mümkün olmuyor. Bunu iyileştirmek için kooperatiflerin maddi yapısının daha fazla desteklenmesi gerekiyor. Mesela o kadının evde oturup keyfe keder iş yapmasının önüne geçmesinin tek yolu onu bir iş disiplinine sokmaksa eğer, 9-5 çalışmaksa ona maaş verebilmeli kooperatif. En azından ilk yıl bu parayı bulabilmeli kooperatif. Bunun yöntemi de devlet desteği. Başka bir yöntemi de yok yani. Bizim iş disiplininden öte bizim şöyle bir avantajımız vardı. Ben turizm Piyasasında 30 yıl çalıştım. Turizmi biraz tanırım. Biraz da iyi tanırım. Yani bir mesleğim odur. Turizmde el sanatları ile ilgili çok aktivite vardır. Aslında turizm gelirinin bir kısmı da el sanatlarından döner. İşte halıydı, deriydi, kuyumdu falan filan. Nasıl pazarlanacağıyla ilgili bir öngörümüz var idi. Ve bu öngörünün doğru olduğunu gördük. Yani işe başladığımızda bunu pazar tezgahından, Gönen'de bir oya pazarı vardır. Belki duymuşsunuzdur. Böyle yerlere saçılı işte oyalar. İnsanlar al gülüm ver gülüm pazarlık yaparak iğne oyası satarlar. Bunun buradan kurtulabileceğini görüyordum. Yani belliydi. Bunu biraz yukarı çıkardık. Masa üstüne çıkardığınızda 5 liralık ürün 10 lira oldu. Etiket yapıştırdığınızda 20 lira oldu. Vitrine koyduğunuzda 30 lira oldu. İnternete koyduğunuzda 40 lira oldu. Yani pazarlamayla ilgili yeni bir vizyon getirdiğime inanıyorum ben en azından. Bu çok destek oldu kadınlara ve kadınlar inanmaya başladılar. Bunun hakikaten sanat gibi yapılabileceğine ve etiket takarak üzerlerine kullanım kılavuzları hazırlayarak biz bir obje gibi bir mağazanın, büyük bir mağazanın bir ürettiği bir şey gibi, ürün gibi pazarlanabileceğini gördüler. Yani boş zamanlarda yapılmaktan öte gerçekten değerli olduğunu, yaptıklarının bir sanat olduğunu, böyle her baba yiğidin de harcı olmadığını anladılar ve bunun da bir getirisi olması gerektiğinin farkına vardılar. Ve daha çok yüklenmeye başladılar. Bizim kooperatifimizdeki kadınlar kendi tasarımlarını yapan arkadaşlarımız var. Bunun yanında da bütün dünya literatürünü <laughs> internetten izleyebiliyorlar. Nerede ne yapılmış bilmiyor. Mesela Romanya'da bir oya ustası bir kadın var. Değişik şeyler yapıyor. Türkiye'de oya yapan hiçbir kadın ismini bilmez. Bizimkilerin hepsi o kadının ismini ezbere bilirler mesela. İzliyorlar çünkü yani değişik şeyler aramayı, öğrenmeyi, uygulamayı öğrendiler ve bunun para getirdiğini, bilgi getirdiğini, her şeyden önce bilgi getirdiğini ve bir vizyon sağladığının farkına vardılar. Eğitimle ilgili elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Kurs veriyoruz. Ücretsiz kurslar açıyoruz. İğne oyası kurslar açıyoruz. Amacımız yeni nesli genç kesimi içerisine katabilmek. İlgi görüyor mu? İlk başlarda görmüyordu ama yavaş yavaş görüyor şu anda. Yeni nesil de getiriyor, öğreniyor. İçimizde bizim bu iğne oyasından şeftali ağacını yaparken başlattığımız o İMC'ye katılırken boş zamanımı değerlendireyim diye katılarak iğne oyası öğrenen ve bugün hayatını <laughs> bundan kazanan arkadaşlarımız var. Bunun yanında üniversitelerle işbirliği yapmayı gerçekten çok istiyoruz. Beykent Üniversitesi ile temas ettik. Bu konuda hatta bir oya çalıştayı gibi bir şey yapabilir miyiz? Ya da bir oya Akademisi kurulabilir mi Gönen'de diye ciddi ciddi araştırıyoruz. Yol alabilir miyiz? Yavaş oluyor ama olacak. Yani bunun aslında bir hem sistematiğini hem de bilgi birikimini toplayıp daha akademik işler yapabilmek gerekiyor ki bu sağlıklı, kendi ayakları üzerinde yere sıkı basan bir hale gelebilsin. Yoksa bunun bir ticari şey olarak bir süre yürür. Herhangi bir zedelenmede, o ticari gelirde bir kayıpta falan öyle bir şey söz konusu olduğunda da insanların şevki kırılabilir. Bunun hakikaten akademik olarak da desteklenmesi gerekiyor. Türkiye'de buna benzer oya gibi birçok el sanatı var. Bunlar yeterince tanınmıyor. Ortaya çıkmış kimi organizasyonlar var, dernek çatısı altında, bizim gibi kooperatif çatısı altında yapılanlar var. Bir de kimi büyük firmaların sosyal sorumluluk projeleri olarak ürettiği bazı şeyler var. Yani el sanatlarına verdikleri destek var. Ama bunu bir sektör haline getirebilmek gerekiyor. Yani bugün İtalya'da ayakkabı, el yapımı ayakkabı alırsınız mesela, değil mi? Bir sektördür bu. Yani peynir alırsınız Fransa'da 300 yıldır aynı aile aynı peyniri yapar. Ve dünya çapındadır, bilinir yani, o marka bilinir. Biz oyayı bu hale getirmeye çalışıyoruz. Yani oya Türkiye'ye ait bir şeydir, bir el emeğidir. Avrupa bunu dantel diye tanır biliyorsunuz. Ve bu değerli bir şeydir. Çok değerli bir şeydir. Yani Belçika dantelinden daha değerlidir. Kökeni bu çünkü. Yani Belçika danteli dediğimiz şeyin kökeni bu. <laughs> Şeftali ağacımız bizim sosyal medyada ortaya çıkan bir fikir idi. Böyle sosyal medyada bir grubumuz var bizim. Gönen dışında yaşayan Gönenlilerin kurduğu. 15 bine yakında üyesi var. Orada Gönen için ne yapabiliriz? Hani şunu mu yapsak, bunu mu yapsak falan diye tartışırken ortaya çıktı bu fikir. Şeftali Gönen'in eski, şimdi artık kalmadı üretimi şeftalinin ama 80'li yılların başına kadar Gönen'in belli başlı meyvelerinden bir tanesiydi. Bir Gönen şeftalisi denilen bir şeftalimiz var idi. Şeftali güzeli seçilirdi Gönen'de. Oradan yola çıkarak biz dedik hem o şeftali yıllarını hatırlarız. Şeftali yarışmalarını falan hatırlatırız insanlara. Hem de oyayla bunu ölümsüz hale getirebiliriz. Böyle bir şey yapalım. Ve bu kooperatif kuruluşundan önceydi. Biz kooperatifi bundan sonra kurduk. Kadınlar gönüllü olarak bir araya geldiler. Bir imece şeklinde. O Gönen dışında yaşayanlar, Gönen'de yaşayan kişiler, buna destek olanlar, o çalışan kadınların çaylarını söylediler, pasta getirdiler, kek getirdiler. Onlar çalışırken onlara destek oldular. 20 kadın 4 ay gibi bir çalışmayla bunu yaptık, ortaya çıkardık. Daha sonra da çok başındayken aklımızda değildi ama araştırdık.
Böyle bir şey yok. Bir rekor, yani Guinness'de bir dantelle ilgili bir şey yok. Bir bölüm yok. Dedik bize niye ait olmasın, biz yapalım. Guinness'e başvurduk. Şu anda Guinness'e üzerinde en çok düğüm olan dantel eser kategorisinde 1 milyon 15 bin düğümle Guinness adayız. Böyle de bir bu işin sürpriz yanıydı. Yani biz hakikaten başlangıçta böyle bir şey düşünmüyorduk. Yarın bir gün Guinness onaylandığında, Guinness aldığımızda bu projeye katılan, İmece'ye katılan herkesin bir Guinness sertifikası olacak. Torunlarına bırakabilirler bunu. Düşünsenize, bir dünya rekoru kırmışlar. Yarın bir gün çocukları, torunları diyecekler ki benim babaannem zamanın behrinde Guinness dünya rekorunda şey olmuş, görev almış, aktif rol almış. Çok güzel bir şey bu. Bizim projelerimiz çok, <laughs> çok fazla projemiz var. Birincisi bu başlangıçta planladığımız şekilde bu bir ayak olarak gitsin. İkinci önceliğimiz bizim turizm aslında. Turizmde de bir şeyler yapabileceğimize inanıyoruz. Gönen ve Balıkesir özel genelinde diyelim, açık hava sporları ile ilgili bir şeyler yapmak istiyoruz. Bir kadın bisiklet takımı kurmak istiyoruz. Kadın bisikleti, dağ bisikletinde 17 yaş altı kategoride bir takım oluşturmaya çalışıyoruz şimdi. İnşallah sponsorunu buluruz. Bunun dışında İğne oyasının dışında eserler yapmak istiyoruz. Bu fuarda da bununla ilgili birkaç temasımız oldu. Ve dediğim gibi akademik tarafına çok değer veriyoruz. Bu işin akademik tarafına gerçekten değer veriyoruz. Bir Gönen'de bir Oya Akademisi kurmakla ilgili ciddi olarak biz çalışıyoruz.